Alıyorum acaba M iki yüz kırk dokuzu. Siz şimdi bu sunucuya Mezeke Team diyorsunuz da bu Mezeke Team dediğiniz ee, hangi Mezeke Team oğlum bu? Gerçeğe kapandı. Siz öylesine mi isim koydunuz? Oğlum bu Zeon'un olamaz lan. Bu Zeon'un mu? Zeon'la ilgisi var mı bunun? Yoktur. Zeon'unki kapandı. Değil mi? Aynen yok. Siz onu şey yaptınız diye açtınız. Ya isim benzerliğinden açtınız. Dur bakayım. Şuradan bir canı fullleyeyim. Ondan sonra size şöyle güzel bir komut vereyim arkadaşlar. Şöyle e, kulağınızın <clears throat> kiri pasını atalım bir. Şimdi gençler yirmi üç kişi bakalım ne yapabileceğiz. Kirini pasını atalım. Şimdi beyler tele arkanızı yaslayın donun. İç içe geçmek infaz sebebidir. Ayakta durma pozisyonunda donun. üç saniyeniz var yapmak için. Yapıyor musun bir? Yapıyor musun iki? Yapıyor musun üç? Etrafta bana yapanları indirin. Ayakta durma pozisyonunda dondasın. Baştan söylüyorum, birbirinizden etkilenmeyin. Yoksa ölürsünüz. Tamam, şimdi indirmeye başlıyorum. Altın kralınızı eğilmek demedim değil mi? Altın kralınızı eğilmek dediysem bozun. Ee, belki demişimdir yanlışlıkla. Bilmiyorum. Tamam. Tamam şimdi tamam şimdi başlıyorum abi. Daha ilk başından ölenleri indirelim bir. Ayakta durma pozisyonunda donun komutu verilmişti. Tamam. Şimdi iç içe iç içe geçmeyin. Bir domboz iç içe geçme. Tamam mı? İç içe gördüğümü vururum. Tamam, şimdi on dokuz kişi ayırt edebiliriz herhalde şu zor komutta. Tamam beyler, komutu veriyorum şimdi. Birbirinden üstünlükleri yok komutların. Haberiniz olsun, ona göre uygulayacaksınız. Birinci altın kuralınız shift. İkinci altın kuralınız eğilmek. Üçüncü altın kuralınız hareket etmek, infaz. Ayrıyetten bir de hücre dışı infazınız var arkadaşlar. Komutu uygulayın ve donun. Birbirinizden bakmayın. Çoğunuz yanlış yapacaksınız zaten. Haberiniz olsun.
Combo whore.
Okey.
Rampage.
Tamam, güzel arkadaşlar. Üçüncü altın kuralınızı bozun. Bütün infazlarınızı bozun ve komutu uygulayın. Açıklamasını istiyorsan söylerim birazdan.
Headshot. Killing spree.
Tamam, asıl şimdi zurnanın zırt dediği yere geleceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, hücre dışı infazınız aktif. Şu anda o şekilde dondasınız. Korumalar, siz bir pozisyon alın bakayım. Arkadaşlar dombozun kafese geçin. Domboz kafese geç. üç saniyem var. Tamam, hadi domboz hücre dışı infazını boz, kafese geç. Hadi üç saniyem var. Domboz hücre dışı infazını boz, kafese geçiyor musun? bir. Kafese geçiyor musun? iki. Kafese geçiyor musun? üç. Kapıyı kapatıyorum bir. Kapıyı kapatıyorum iki. Kapıyı kapatıyorum üç arkadaşlar. Güzel. Dışarı çıkanları indirin.
Güzel. Belki ismimden de anlayabileceğiniz gibi böyle bir e, hesap kurdum arkadaşlar. Bu hesapla böyle millete sadist sadist komutlar verip ama doğru olan sadist sadist komutları verip sunucuları gezeceğim. Bu şekilde e, Jail'ı bir nevi üçe katlayacağız hafıza olarak. Böyle bir projem var. Bakalım, bu da ilk siz, sizin sunucunuzu seçtim. Gelin bakalım arkadaşlar. Domboz komutçuyu takip et. Domboz komutçuyu takip et. Ünlem W var. Gel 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 gel. Tamam arkadaşlar. İkinci altın kuralınızı bozun. Komutçunuzu takip edin dombozup. üç saniyeniz var gelmek için yanıma. Arkadaşlar üç saniyeniz var şuraya gelmek için. Geçiyor musunuz bir? Geçiyor musunuz iki? Geçiyor musunuz üç? Kapıyı kapatıyorum bir. Kapatıyorum iki. Kapatıyorum üç. İçeriği tarayın arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Açıklamasını isteyen varsa şimdi yapayım. Siz de elinizi atın bakayım. Şimdi arkadaşlar sizin bir kere hareket edemememizin sebebi birinci altın kuralınız shift ve ikinci altın kuralınız eğilmekti. Aha. Aha dur dur dur. Dördüncü altın kuralı unuttum. Ay yok lan, dördüncü altın kural yoktu ki, o infazdı. Yok lan, o infazdı. Tamam, benim de kafamı karıştırıyorsun bak. Lanet olası pislik. Tamam ee, arkadaşlar ben zaten başta bütün infazları bozdurmuştum. Onun dışında üçüncü altın kuralı bozdurmuştum. Siz birinci altın kural shift ve ikinci altın kuralınız eğilmekti. O pozisyondayken hareket edemezdiniz ve olduğunuz pozisyonda donardınız. Ee, yani kafese geçenler bu yüzden öldü. Beni takip et komutu da aynısıydı aslında ama takip etmemeniz gerekiyordu. Gene olduğunuz pozisyonda donacaktınız. Bu arkadaşlar e, ben size ikinci altın kuralı bozdurdum. İkinci altın kuralı bozdurduğumda gelmeniz lazımdı. Anladınız mı? Artık ne kadar anladınız bilmiyorum ama anla, anladığınız kadar anlayın. Yani ikinciyi bozdurduğumda gelecektiniz. E çünkü bir tane shift altın kuralınız kalıyordu. Birinci altın kuralınız kalıyordu. Kaçanları indirin. Bak şimdi olayı şu yönden düşün. Şimdi normal komutu her yerde dinliyorsun değil mi? Normal komut gerçekten çok kolay ve çok gereksiz bir komut. Bu zor komutları öğrenir, öğrenirsen zaten karşına hiçbir şey çıkamayacak ve hiçbir şeyden korkmayacaksın. Lan bu adam zor komut veriyor, ben bundan korkayım falan diye hiçbir şey yaşamayacaksın. Şu anda şu komutları anlıyorsan eğer. Yavaş yavaş anlarsın zaten. Şimdi dur bakalım. Yok lan üç koruma var oğlum. Hadi devam edelim arkadaşlar. Siz hücrenin... Bir dakika, size bir yer göstermem lazım. <clears throat> Hadi bakalım. Beyler şu ateş ettiğim duvara arkanızı yaslayıp donuyorsunuz. Altın kuralınızı eğilmek. üç saniyeniz var arkadaşlar şu duvara geçmek için. Sayıyorum bir, sayıyorum iki, sayıyorum üç abi süreyi. Geçmenleri indirin. Dondasınız arkadaşlar. Seri yapacağız. Tamam. Güzel. Şuraya da bir molotofu yapıştır.
Tamam. Domboz devam edin arkadaşlar. Domboz'un gelin. Gel gel, komutçuyu takip et. Komutçuyu takip et. Seri olun. İp gibi gelin yoksa ölürsünüz. İp gibi gelin. Zıplamayın. Mesela şu kanatlı arkadaş gibi böyle zıplarsanız ölürsünüz. Zaten M iki yüz kırk dokuz aldım. Bu da ayrı bir sadistlik. <laughs> Değil mi yani? Neden M iki yüz kırk dokuz aldım ki? Bir daha kel almayayım. Birazcık isyan yapma şansınız olsun. Oo, adam çok güzel bir zıplayış yaptı. Arkamdan da çok fazla adam geliyor. Tamam. Helal olsun gençler. Helal olsun. Buna yapacak bir şey yok. Biz Bunny'sin adamlarıyız. Vay. Bir de X var. X'i bilir misin sen? Bu arada ben isyan bittikten sonra mı revleniyorum? Yoksa ee, şeyde mi? on saniye mi sayıyorum? Yoksa hiç mi revlenmiyorum? <laughs> Düz mantık. on saniye sayayım mı şimdi? Ya bittikten sonra. Tamam, bittikten sonra olsun. Zaten bastıramazlar ya. Çok ağır girdiler. İsyan üç oluyor değil mi? Birini zaten bir koruma satmıştı. İkisini de biz yedik zaten. İyi, güzel, hoş. Ee, yalnız şu yeni aldığımız kimdi? Dabbe'nin iki oluyor bak. Dabbe'nin iki. Tamam. Tamam, Dabbe hariç hepsini atın abi. Biz yeni korumaları alıp gelelim. Evet, devam edelim. Şu kaçakları bir indirin. Şimdi bir, birkaç kişi elemeye çalışın, tamam mı? Bayağı bir free'ye atmadan elemeye çalışın. Çünkü son birkaç kişi kalınca çok güzel bir oyun oynatacağım. Ee, o yüzden hafta çıkarmayacağım. Son beş kişiye kadar elemem lazım şu anda. Yok lan, ben eğim kürdüyüm. Benim eğimim o kadar iyi değil. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şunu bir şöyle yapalım, tamam. Ve ateş, ateş ettiğim köşeye arkanızı yaslayın, onun altın kuralınız orada eğilmek olacak. üç saniyeniz var geçmek için. Geçiyorsunuz mu bir, geçiyorsunuz mu iki, geçiyorsunuz mu üç. O Bunnies dediğiniz çocuk aslında global ama e, çocuğun ekran kartı yandığı için şu anda on F P S oynadığı için şu anda M G bir Yağız. C B'de oyunu çok kasıyor bile. Dün ekran kartı dileniyordu aynen. <laughs> Domboz'un gelin beyler. Domboz gel. Gel gel. Tamam, free atmayın millete. H P'leri biri fulllesin. Ölü bir admin varsa H P'yi fulllesin. Tamam. Yoldan geleceksin abi. Öyle yok, öyle uyanıklık. Gelin.
Yalnız bak bu sunucunun en sevdiğim tarzı kimse free yazmıyor lan. Ciddi anlamda yazmıyor. En fazla bir kişi, o da Ghost yazdı. Ben en sevdiğim tarafı bu oldu şu anda sunucunun. Ne bileyim daha demin hani zor komut verdiğim komut vardı ya, onda kimse free miri yazmadı yani. O çok hoşuma gitti. <laughs> Fearless. <laughs> Lan oğlum iyi ki bir, bir tarafıyla övdüm sunucu ya. Gelin beyler. Ünlem W var değil mi? Var, tamam. Gelin bakalım şuranın içerisine geçin bir bakayım. Tamam, portala giren ölecek zaten. Hani siz portala girdiğiniz anda ben de arkanızdan gireceğim. Hiçbir şey yapamadan öleceksiniz. Yani ben arkamı savunmaya bilen bir adamım. Arkadan bıçak da takamayacaksınız. Haberiniz olsun. O yüzden girmeyin. İçeride her şeyi bozun ama içeriden çıkmak infaz. İçeriden çıkma infazınız var. Kapıyı kapatıyorum arkadaşlar. Tamam. Buradan son beşi alacağım. Buradan son beşi alacağım. İçeride dışarı çıkma infazı dışında her şeyini bozuyorsun. Ne tarafa başladığını söylemeyeceğim. Canları fullleyin. Başlatıyorum. Canları fullleyin. Tamam, başlattım arkadaşlar. Başladım, hadi kolay gelsin. Son beşi alın. Şimdi C T free attığında, yani free atabilir, normal bir şey. Alttan adamın ismini bir de e, al bir de yanına free yazarsa direkt revletirim. Ama bunu C T'nin yazması lazım. T'nin değil. sekiz. Free vurmadım. Kalkanları vurdum bir tek. Kalkan. Ha tamam, kalkanları vurmuş. Dur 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 dur. Tamam. Tamam arkadaşlar, ateş ettiğim köşeye geçin direkt. Şu ateş ettiğim köşeye geç. Hadi seri seri zor komut vereceğim. Hadi orada çok güzel hardlık yapacağım. Koruma çıktı. Tamam, alırız birazdan. Hadi abi. Geç geç lan geç hadi. Dur lan dur. Sen kafana göre kimi vuruyorsun Muhammed? Revle lan adamı. Revle adamı, kafana göre kimi vuruyorsun ya?
Rampage.
Tamam, kazandın. At değerini. Daha zor komuta başlamadan adam kazandı. Burayı terk etme infazınız vardı. Buradan çıkamazdınız. Her şeyi bozdunuz ama buradan çıkma infazınız hala duruyordu. Her şeyi boz ama buradan çıkma infazın duruyor demiştim. <clears throat> Daha zor komuta başlamadan öldünüz yani. Eee, <laughs> emin olmadığınız kişileri vurmayın. Cidden vurmayın. Bu bir hafıza oyunu. Ne, ne kadarını akılda tutabiliyorlar. O var. Zaten Türkiye'deki eğitim sistemi de hafızaya dayalı. Zekaya değil. Bu, bu işlem de zekaya dayalı değil. Hafızaya dayalı.
Ya normalde bu kadar zor vermem. Hani merak etmeyin. Hani bu sadece benim şöyle fake hesabım olduğu için böyle değişik değişik komutlar denemek istediğim için açtım bir hesap. Siz de ilk sunucusunuz. Bakalım neler yaşayacağız. Easy ver please alfa. Easy yok ya, çok easy veriyorum. Bazen çok easy veriyorum. O zaman bak geçenkini isten yaptınız. Ee, hadi hadi geçti mi adam? Tamam, bir tane de tesisum yapalım. Dur dur. Ee, neyse. Yapalım şimdi. Çünkü bir koruma çıkmış. Ya da yapmayalım. yirmi bir kişi kalmış. Yapmıyorum. Devam. Devam yapmıyorum. Hadi bakalım. Şöyle de zor vereyim. Ondan sonra size kolay bir el vereceğim. Hadi. Ama bu el zor olacak. Gene mi hook bastı bu? Kim ki? İlla geldi. Bu, bu geçen de hook bastıydı ama şimdi hakkını yemeyeyim. Şimdi hook'a basmamış olabilir. Çünkü ban yapmıyordu. Yani. Basmadım diyor. Bence basmamıştı. Bassa da bir yararı olmadı zaten. Ha, bilmiyorum kaçar, kaçarken bastım ama orasını ben göremiyorum maalesef. Tamam şimdi.
Ee, arkadaşlar hemen lafınızı kısaca bölüyorum. Ee, kusura bakmayın. Ee, şey biz Mezdeke tim olarak serverdan ayrılıyoruz. Mezdeke tagı kaldırılmazsa bu serverda dava açılacaktır, haberiniz olsun. Zeon'un ismiyle kimse hareket edemez bizim dışımızda.
Okey tamam. Hadi devam edelim beyler. <clears throat> Bu arada benim anlamadığım nokta ne biliyor musun? Bu çocuğu <laughs> göndermiş olamazlar cidden. Bu çocuk sadece kafa buluyor bizimle. Ee, durun bakalım. Oğlum bir kişi nereden kaçmış? Aa, abi yok artık ya.
Arkadaşlar e, biz şu anda T S'de Hüseyin'le konuş.
Of, orada bir kişi daha varmış. Hadi koruma al da ben revlerim. Yeter yeter. Abi of abi <laughs> adamın mermisi bitti ya. Aman. Ya şöyle üç beş ya da partide olsaydık size şöyle çok güzel bir bölmeye getirdim. Partinin gizli bölmesi var. üç beşin de gizli bölmesi var. Oralara noclip'le giderdik ama dur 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 değişmeyin. O yüzden değişmeyin. Dur. Ben buradan kontrol ettikten sonra çıkacağım. Aynen tamam, bu buraya kal deyin seviyorsanız. Benlik bir şey yok yani. Dur. Ee, sattın. Tamam sattın. Ne güzel ama rev yok. <laughs> ne, ne güzel değil mi? Revle revle hadi kendini. Revle. E, slot revleyebiliyor mu? Master slot gerçi bu revler herhalde. Şimdi şu son zor komutu verelim. Ondan sonra son oyun yapalım. Son oyunu böyle fantastik bir şey yapabiliriz. Mesela simit yapabiliriz. Böyle çok güzel bir gırtlak vardır bende. <laughs> Size bir simit yaparız. Şimdi beyler şu sıktığım yere arkanızı yaslayın da onun altın kuralınızı eğilmek. Diyafram nefesi benimki. Yani kolay kolay tükenmediği için sizin böyle bir nefesi bile hepinizi deşerim diye güveniyorum kendime ama hepinizin bir can olması lazım.
Bilmiyorum. Deneriz şimdi. Challenge'ını yaparız onun. Ee, tamam arkadaşlar. Bu elden sonra o oyunu yapacağız. üç saniyeniz var demiştim. Şuraya geçiyor musunuz? bir. Geçiyor musunuz? iki. Geçiyor musunuz? üç. Ha, ama daha deminki çocuğun yani e, haklı olduğu taraf, yani Medzeki Team ismini taşımanız bence de biraz yanlış yani sonuçta. Hani o sunucu kapandı ama siz gene bu ismi taşıyorsunuz. Ya ne bileyim, değiştirin, kendinize özgü olun. Zaten sunucunuz tutmuş etmiş. Yani kendi isminizi kullanın. Kullanırsınız herhalde şimdi. Dur şu ünlem W yapayım. Domboz'un gelin beyler. Domboz gel. on altı kişi. Hatta Domboz kafese gir. Çok güzel bir oyun yapacağım kafeste. Domboz kafese gir. Gir gir gir. Yoldan sapmayın. İçeride her şeyi bozmuyorsun bak. İçeride komut bozmuyorsun. İçeri geç ve don. Birazdan bozduracağım. Herkes bir geçsin. Geçmek için üç saniyeniz var. Kapı burada kalırsa kapıyı burada bırakanı öldürürüm. Tamam. Güzel. Kapandı kapı. Tamam arkadaşlar, her şeyi bozabilirsiniz. Her şeyi bozun. Ee, şimdi sizlerle masa oyunu oynayacağız. Şimdi mavi masaya geçin ve donun. Mavi masaya geç ve don. Şu mavi masa arkadaşlar. Masaya geçin ve donun. Masaya geçmek için üç saniyeniz var. Geçtiğiniz bir, geçtiğiniz iki, geçtiğiniz üç. Şimdi arkadaşlar oyunu anlatacağım. Öncelikle şurayı bir açıyorum.
Selamünaleyküm.
Mavi masadan çıkmayın, ölürsünüz. Gördüğünüz gibi böyle bir bölme var. Şimdi ben size değişik değişik komutlar vereceğim. Mesela diyeceğim ki e, işte mavide dondasınız şu anda diyeceğim. Mavide dondasınız örneğin. Sonra sayacağım. E, kırmızıya geç bir, kırmızıya geç iki, kırmızıya geç üç. Mesela kırmızıya geçenler ölecek. Sebebi ne? Sebebi donunuz vardı. Ama doğru da söyleyebilirim. Yanlış fake de atabilirim. Ona göre. Şu anda dondasınız. Tamam arkadaşlar, kırmızıya geç bir, kırmızıya geç iki, kırmızıya geç üç. Örneğin. Gördünüz değil mi? Tamam bu. Tamam arkadaşlar, her şeyi bozabilirsiniz. Her şeyi bozun. Kırmızıya geç bir, kırmızıya geç iki, kırmızıya geç üç. Her şey bozuldu. Devam. Şimdi zor komut. Hadi bakalım. Çıkın dışarı. Geç şu duvara. üçte bastın. Ha, sende delay olabilir ama ben delayı daha demin tazeledim. Bilmiyorum. Senin pingin kaç? Gerçi en fazla otuz pinginiz. Bilmiyorum ki. üçe kadar saydım ama. Ee, şimdi bir saniye. Tamam. Tamam beyler, şimdi iç içe geçme infazınız var. Ayrılın ve donun. Altın kuralları yok şu anda. Tamam arkadaşlar, komutları veriyorum. Öncelikle deveci oyununu oynuyoruz. Şimdi beni izleyin. Bu cüce, bu deve, bu tavşan. Bir daha gösteriyorum. Bu cüce, bu deve, bu tavşan. Deve ve cüce oyununu oynuyoruz. Ayrıyetten birinci altın kuralınız shift, ikinci altın kuralınız ilmek, üçüncü altın kuralınız hareket etmek, infaz arkadaşlar. Bu kadar basit. T domboz cüce. Adam direkt infaz. <laughs> Adam direkt infaz olmak istedi ya. Tamam. Ee, cüce. Adam anlamadı büyük ihtimal. Ee, tamam. Bu da öldü.
Last request activated.
Tamam. Üçüncü altın kuralı boz cüce. Bütün infazlarını boz. Üçüncü altın kuralını boz cüce. Birinci altın kuralını boz cüce. Güzel. Deve.
İkincisi bozulmadı. İkincisi eğilmekti. Ya. Nasıl? Nasıl gençler? E, e, e. <laughs> Zor değil mi? Şimdi e, tamam, zor değil aslında, sadece küçük ayrıntılar. Şimdi şu e, son simit oyununu yapalım. Şimdi simit oyununu nerede yapabiliriz? Evet, simit oyununa başlıyoruz beyler. Simit.
Combo. Rampage.
Humiliation.
Killing.
Humiliation. Humil humiliation.
Peki.
Humiliation.
<clears throat> Simit.
Unstoppable.
Humiliation.
Ultra.
Humiliation.
Godlike.
Humiliation.
Wicked.
Humiliation. Impressive. Humiliation.
Vah, bu ne lan? Of, dur dur dur. Tamam, şimdi hepsini deşeceğim bak. Tek nefeste deşeceğim. Dur bakalım. Bazılarının yüz canı vardı. Onlara sol klik atana kadar canım çıktı zaten. Simit.
Ludicrous kill.
Humiliation.
Last request active.
Humiliation.
Tamam, bitti. Son kişi kaldı. Okey, kimsin sen bakayım? Rain. Güzel dayandın lan. Helal olsun Rain. Zaten en çok skor olan da buymuş. Bu galiba daha demin korumaydı. Ee, evet arkadaşlar, o zaman komutum bu kadardı. Hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ee, şimdi bu arada bu benim, benim bir sürprizim vardı size. Sürpriz, sürprizi de yapmış oldum. Şu anda daha demin videodaydık. Ee, bütün komutu videoya çektim. Böyle bunu bir seri şeklinde yapacağım ve ilk e, bu seriye kurban giden sizsiniz arkadaşlar. Ee, bunu ortalama ne zaman izlersiniz? Size şöyle bir zaman vermem gerekirse e, bilmiyorum ama büyük ihtimal yarın pazar, yani pazarı pazara kesin izlersiniz. Pazar sabah yatağınızdan kalktığınızda izlersiniz büyük ihtimal bir iki gibi. Ha, bu arada ben Alfa'ydım zaten, biliyorsunuzdur. Hani Alfa ismini bilen biri varsa zaten benim Alfa olduğumu sesten rahat tanımışsınızdır. Ee, kanal adı Alfa Utku arkadaşlar YouTube'da. Peki videoyu burada bitiriyorum.